Çiçekleri dışarı çıkartır mısın? Kafam nal gibi zaten.
Akşamdan kalmalığına sağlık. Nereye gittin?
Sana ne? Sana varoş çiçekleri gönderen kilim desenli çekyat kimse git ona hesap sor. At şu çiçekleri dışarıya. Boğuluyorum. Nefes alamıyorum.
Yetti be! Anne, baba, ne olur kavga etmeyin artık.
Anam psikopat oğlum. Beni oksijensiz bırakıp boğmak istiyor. Sen bir de asimetrik suratla doğunca böyle evliliğimiz asla eskisi gibi olmadı.
Dişin iyice şişmiş tatlım.
Ablama çaktırmayın. Gerekli gereksiz doktora götürmek ister.
Kardo, bayağı gerekli gibi yalnız.
Ayrıca biz çaktırmasak da hisseder o.
Dalai Lama gibi kız.
6. hisler dönemine giriyoruz. 21 Aralık geliyor. İletişim kanalları açılıyor.
Ya iletişim kanallarına kadar benim solunum kanallarım kapanıyor şu an. At şu bencil çiçeği dışarı ya.
Bağırma be manyak!
Etme! İnsan uyuyor içeride. Beygir uyumuyor, insan uyuyor.
Niye beygirin uykusu ağır mı oluyor?
Ne bileyim, ayakta da uyuyor ya onlar. Zooloji master mı yapacağım ben size çemkirmek için?
Tatlı kalktım bu sabah.
Kabus gördüm. Bora'nın çenesi şişmiş böyle inliyordu. Fil adam gibi olmuş. Ay dişin mi şişti senin?
Hayır, ağzımda lokma var.
Ne lokması?
İzmir lokması.
Ay Bora'ya hadi giyin doktora gidiyoruz hadi.
Ay ben bu kardeşliğin, ortak gen haritasına, kromozom benzerliğinin 6. hissini kablel vuku'nun 21 Aralık'ı ya.
Ne saydırıyorsun be?
Acıdan. Dişim çok ağrıyor abla.
Yardımcı olamayacağım.
Ay senin yardımına kalmadık gülüm ya. Ben de Nur Hayatım'dan isterim. Onda 10-15 tane vardır. Şoförüyle yollar fırt diye. <laughs> Allah Allah ya. Bu da kendini fasulye gibi nimetten sandı.
Ne kıvırıyorsun Atalyo? Gel bakayım buraya. <laughs> Kız vallahi o kocaman cüsseli böyle tırsıp kertenkele gibi içeri kaçmıyor mu? Bir neşemi buluyorum ki. <laughs> Günde 3-5 yapıyorum böyle buna.
Anladım. İyi günler.
Nereye ya? Ne güzel muhabbet ediyorduk.
Yok, kardeşimin dişi ağrıyor da.
Hii! Yumurta gibi çocuk kıyamam. Sen onu gönder bana, ben çekerim onun dişini.
Oğlum. Hadi giyin dişçiye gidiyoruz hadi.
Yok yok yok. İyiyim ben. Ağrımıyor dişim.
Oğlum ağrısı geçsin diye rakı basıp duruyorsun şu hale bak böyle iş olur mu ya? Kalk gidelim bir doktor baksın adam gibi.
Yok. Ben akşamcıyım, ondan rakı içiyorum. Peynir var mı? Peynir getirsene.
Ay Bora acıdan gözünden yaş iniyor kardeşim kalk gidelim hadi belki basit bir şeydir.
Doktor istemem. Benim gözüm ondan yaşarmadı. Efkarlandım rakı içince. Dedem geldi aklıma. Dağ gibi adam. Nasıl gitti? 20 yıl önce. Ah
Ah hadi canım, hadi tatlım, hadi kalk.
Tamam ama acıtmayacak değil mi?
Aa, dişçi hiç acıtır mı? Hiç nerede görülmüş dişçinin acıttığı?
Çok ağrıyor abla. Ah.
Kapatabilirsin. Tamam. Çok iyi bakmamışız. Maalesef çekilmesi lazım.
Aman çekin. Defolsun gitsin. Gitsin kendi kendine başka yerde ağrısın.
Yandaki hastaya bakayım. Hemşire hanım, diş uyuşturmaya başlayın. Yarım saate hallederiz.
Çok teşekkürler.
Açılay Hanım'ın çok büyük hayranıyım. Dişlerinin filan.
Dişlerinin.
Gözlerinin, bakışlarının. Neyse, belki bir gün onunla da tanışırız. İnşallah bir çürüğü falan olursa.
İnşallah.
Hemşire hanım.
Sağlık sigortanız var mı? İşte o yok. <laughs> Diş hekimleri de biraz maliyetli malum. Biz böyle normal ödersek, uyuşturma, diş çekme falan hepsi toplam ne kadar bir meblağ olur ben ona göre <laughs> para biriktirmeye başlayayım.
Para mevzu mu ya burada? Kardeşinin sağlığı söz konusu.
Kaç metrekare burası? Deniz manzaralı herhalde.
Efendim?
Kaç?
Kaç, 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 kaç? Buracığım sen akşam çıksan mı acaba? Hani gezme tozma biraz acını unutursun diye.
Bu acıyı ölene kadar unutmayacağım.
Bizi mi dikizliyorsun lan sen?
Yok ya. Hayır.
Gel bakayım buraya. Gel buraya. Canım burnumda zaten. Gel buraya. Evet.
Evet.
Ne istiyorsun?
Ha. Şey ya. Ya Beşiktaş maçı ne oldu ya? Bizde o kanal yok ya. Onu sormaya gelmiştim ben.
Geçen haftaydı o maç. Çiçek ne ayak?
Ha bu çok ender bulunan Türkiye'de... Deniz ben seni sonra arayacağım. Türkiye'de sadece 10 tane bulunan özel bir saksı orkidesi.
Oh, botanikçi miyim ben? Bana ne?
Hayır yani özel bakım istediğinden dolayı bu sabit 25 derece ısı iç mekanda duracak, bol bol sulanacak. Onu ifade etmek istemiştim.
Oğlum zaten dişim zonkluyor. Ne anlatıyorsun sen? Niye çiçek getirdin sen bize?
Dişin için işte geçmiş olsun çiçeği.
Ay çok teşekkür ederiz.
İyi koy terasa.
Ya işte onu diyorum, soğukta ölüyor. Bu iç mekan bitkisi yani illa sıcak istiyor.
Ya sen de illa dayak istiyorsun galiba ya.
Bora.
Ya ben şu an acılar içinde yaşıyorum kardeşim. Kavga aranıyorum zaten. Aa, kavga edelim mi?
Ne alaka ya?
Allah sen. Şuraya bir yumruk at.
Bora saçmalama.
Gözünü seveyim şuraya bir yumruk at. Ya da önce ben sana atayım, sen cevaben at.
Lan ne oluyor ya?
Oğlum şuraya bir yumruk at. Ümmeti Muhammed aşkına. Ölüyorum acıdan. Belki yumruğun etkisiyle diş düşer de kurtulurum abla. Ölüyorum abla. Anneanne, paran ne kıymetliymiş senin ya.
Oğlum bir diş çekmeye o kadar para verilir mi? Porselen tavşan diş filan yaptırsan anlayacağım.
Ne yapıyoruz şimdi? Sağlam mı bu ip?
Sağlam sağlam. Sen şimdi sıkı duruyorsun. Ben böyle bütün gücümle bu kapıya yüklenip kapatıyorum. O arada diş çekilmiş oluyor.
Arkadaş, televizyonlar 3 boyutlu oldu. Biz taş devri yöntemiyle diş çekiyoruz ya.
En güzeli budur. Ben, anneniz, ablan hepimizin dişleri böyle şekilde yıllardır.
Milletin aile geleneği ata mata binmek, bizimki de bu.
Çok konuşma bakayım. Hadi kızım.
Tamam. Sen sıkı tutun.
Çeneni de tut.
Konuşmuyorum be.
Elinle tut, elinle böyle elinle çeneni tut ki çenen çıkmasın.
Tamam.
Hadi bakalım. Ben işaret veriyorum. 1, 2, 3.
Oh.
Ne oldu? Diş nerede?
Ağzımda.
Kapının kolu çıktı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.